May he rest in pieces.
Get ready for the only thing worse than Jackson, his room. Ugh. Are you sure this is safe? Absolutely.
Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Yine bir staj günündeyiz. Bugün stajımın sanırım 15. günü olabilir. Neden bu kadar böyle hala da ilerlemediğini soracak olursanız araya bayram tatili girdi. O yüzden stajım uzamış oldu. Şu an saat 9:51. Normalde her gün spor yapıp gidiyorum staja ama dün gece eve çok geç geldim. Deli gibi yorgunum. O yüzden şu an hiçbir şekilde sabah spor yapamadım. Kalktım, editlerimi hallettim, dizi izledim. Ev işlerimi hallettim ve şimdi staja gidiyorum. Oradayken kendime kahve alacağım. Ama bugün farklı olarak bir tık değişik bir staj günü olacak. Çünkü stajdan çıktıktan sonra akşam konsere gidiyorum. Sude'nin zoruyla. Sertab Erener, Yüksek Sadakat falan çıkacakmış sanırım. Dedi ki Başak senin için ölü. Yani biraz eğlenmen lazım. Biliyorsunuz ki benim eğlence anlayışım bir tık farklı olduğu için gerçekten eğlenme ne demek olduğuna dair bugün bir öğrenci olacağım. Bilmiyorum, bu kadar yorgunluğun üstüne, ödevlerin üstüne yani nasıl yapacağım bilmiyorum. Çünkü bu hafta başından beri her gün dışarıdayım, her gün geziyorum ve aslında bugün benim dinlenme günüm olacaktı ve canım sıkkın bu duruma. Konsere tabii ki de bu tiple gitmek istemediğim için yanıma bir tek giymek için şort aldım. Çünkü altımda kumaş bir pantolon var ve konsere de öyle gitmeyeyim bir zahmet dedim. O yüzden yanıma aldığım eşyalar fazla oldu. Bugün ilk defa böyle çetrefilli bir öğlen yemeği almadım yanıma. Normalde hep böyle uğraşıp yemek falan götürüp yapıyordum yani. Bugün aldığım tek şey yaptığım smoothie'm oldu. O da çünkü çok basit yani. Elimde hazır yaban mersini vardı. Difrizimde ıspanak ve kereviz falan vardı. Limonum da var hazırda. O yüzden cuk oturdu. O kadar yorgunum ki bugün nasıl çıkaracağım konusunda hiçbir fikrim yok. Çünkü dün gece 3'te uyudum arkadaşlar. Yani ben ki hani aşırı geç uyumayan biri. Gece 3'te uyudum. Sabah 7.30'da kalktım. Ve enerjim şu an sıfır. Yani benim şu an şu enerjimi yükseltmem lazım. Çünkü enerji düşük Başak kadar lanet bir şey yok.
Şu an arkadaşlar geldim, kahvemi içtim, kendime geldim ve hastaneye giriş yaptım. Diğer videolarda söylediğim gibi o gün boş oda varsa boş odaya geçmeye çalışıyorum. Bugün normalde beni gördüğünüz odadan farklı bir oda boştu. O yüzden buraya geçtim. Biraz fazla yoğun bir gün olacak bugün. Çünkü iki diyetisyenim de farklı farklı ödevler ve araştırmalar verdi. Mesela dün verilen bir vaka vardı, bir tane sunum vardı, ek bir sunum daha vardı. Diğer diyetisyenimin verdiği bir de ek bir tane daha sunum artı araştırma vardı. <laughs> Hasta görmediğim zamanlarda burada tabii ki de boş boş oturmuyorum. Sürekli beni dolduracak ve elimi boş bırakmayacak şeyler veriyorlar. Yani bunlar şey mantığına değil. İşte ödev verelim, Başak'a ödev üzerinden değerlendirelim, yapsın hemen, geçsin gibi değil. Gerçekten benim eksiğim olduğunu düşündükleri, atıyorum bana bir şey soruyorlar ve ben yorum yapamıyorsam tabii ki de, çünkü daha hiçbir şeyi tam anlamıyla tamamen biliyorum diyemem. Onunla alakalı bana işte ödevdir, araştırmadır, sunum veriyorlar ki o konu üzerine iyice bilgim olsun ve biz de o konu hakkında birlikte sohbet edebilelim, bu konular hakkında konuşabilelim diye. Şimdi dün verdiği ödevde benim bilmediğim bir konu olduğunu düşünmüştüm. Aslında biz o konuyu görmüşüz ama bildiğiniz üzere her üniversitede her şey daha farklı gösterildiği için, yani ana kısım aynı olsa bile bazı hesaplamalar farklı gösteriliyor veya her diyetisyenin kendi özü, kendi hesaplamaları da olabiliyor bu esnada. O yüzden bana verdiği bir tık farklı. O yüzden bana verdiğinde bir şey eksikti. Ya daha doğrusu benim öğrendiğim yönteme göre bir şey eksikti. Onu eklemediğim için o ödevi yapamamıştım akşam. Şimdi onu ekledik, onu yapacağım ve emziren bir anneye diyet listesi yazıp onun nasıl olacağını ayarlamam lazım. Ek olarak bugün sunacağım iki tane sunum var. Onlara da bakacağım. İki diyetisyenimin yanından geldim. Hiç hazır olmamama rağmen iki tane sunum, iki tane araştırma, bir tane vaka çözümü gerçekleştirdim ve çok yorucuydu. Hatta bir tanesini hazırlamadığım için onda bir tık eksiklerim vardı. Diyetisyen bir de gelecek öğle arasından bugün benim biraz böyle midem bir inanılmaz tuhaf arkadaşlar. Böyle hani aç gibiyim ama değil gibiyim. Böyle leş bir şey yani, midem berbat. Bunu yediklerimden kaynaklı. Çünkü tatlı falan yedim gece 1'de. O yüzden midem çok kötü şu an. Ay kamerayı tripodsuz gezdim. Neden tripodsuz geziyorum ben Allah? Bu odada çok boş olan bir oda değil. Hani böyle arada sırada sürekli doktor geliyor bu odaya ve geldiği anda uçup buradan böyle yok olmam gerekiyor. O yüzden biraz böyle kapıya yakın oturuyorum ki hemen böyle hareket edebileyim diye. Yaptığım araştırmada minik bir şey eksikti. Onu tamamlamak istiyorum. Onu tamamladıktan sonra Finito. Ama asıl büyük sunumum yarına, onu da halletmem lazım. Niye bitmiyor? Ve hani şey düşünüyordum ben. Yazlıktan geldim. Geldikten bir gün sonra staja başladım. Ve benim aklımdan geçen şey şuydu. Staja geleceğim ve bu hafta kimseyle görüşmeyeceğim. Stajda inanılmaz aktif olacağım. Her gün stajdaki ödevlerime çalışıp iyice çalışıp böyle çok mükemmel şeyler izleyeceğim ve bir sürü bilgi öğreneceğim de. Ve geldiğim günden beri pazartesi dahil olmak üzere her gün dışarıdayım, her gün geziyorum ve ödevlerimi, araştırmalarımı, sunumlarımı ucu ucuna yetiştiriyorum. Bu arada stajla alakalı bayağı soru soruyorsunuz. Nasıl buldun, nasıl gidiyor ve benzeri tarzı. Bunların hepsi ilk staj vloglarımda yer almakta. Onlara sizi yönlendirebilirim. Ek olarak diyetisyen okumakla ilgili merak ettikleriniz varsa da sizi Yeditepe'de diyetisyenlik okumakla alakalı çektiğim videoya yönlendirebilirim. Şuralara bir yerlere koyuyorum ya da ben koymamış olursam siz kanalıma uçun ve bakın. Neyse, boş yapmayalım arkadaşlar. Ben size bugünkü kombinimi göstermiş miydim? Kombinimi gösteriyorum şimdi size. Dün etek falan giymiştim. Bugün de kumaş pantolon üstüne tişört giydim. Buradan sonra konsere gitmek için de yanıma arabaya <laughs> şort aldım. Bence güzel bir tercih oldu. Sude beni çok zorla ikna etti konsere gitmek için. Çünkü konsere hiç gitmek istemiyordum. Yorgun olduğum için ama geliyorsun dedi. Ben dedim ki gelmemi istiyorsan önce senin eve gidip adam akıllı ev yemeği yemek istiyorum. Ben gelene kadar otur ve bana yemek yap dedim. Neden öyle dediğimi de açıklıyorum. Çünkü kendisi gastronomi okuyor ve inanılmaz güzel yemek yapıyor. Kuzeniniz, en yakın arkadaşınız, hayatta en sevdiğiniz kişi gastronomi okurken ve elinden her çeşit yemek gelirken bence ondan yemek istemek boynumuzun borcudur. Doktor geldi. Yine oda değiştirdim. Öğle yemeği için hala acıkmadım ama yemezsem de bu sefer güçsüz düşeceğim biliyorum. Çünkü belki Sude gelince spor yapabiliriz birlikte. Smoothie yapmıştım. Smoothie'mi içeyim diye düşündüm ama değişik bir şey oldu bugünkü. Bir de bir şey sormak istiyorum. Mesela bunu kapaktan açıyorsunuz ve burada böyle artık tortular kalıyor ya. Hani bunları böyle yalayasınız gelmiyor mu? Ben bunları yalamasa nefret ediyorum ve sürekli yapıyorum. Ve bunu dışarıda yapamadığım için çok üzülüyorum. İğrenç falan değilim. Güzel olmuş. Kereviz tadını yaban mersini bayağı bastırmış. Geçen gün başıma ne geldi biliyor musunuz? Lens kullanmaya başladığımdan beri en çok korktuğum şey lensle uyumaktı. Ve uyudum. Gece 1-2 gibi falan uyudum. Sabah 4'e doğru falan böyle birden aniden sanki böyle hissetmişim gibi uyandım. Tuvalete gittiğimde gözüme lens olduğunu fark ettim. Gözüm kapalı ve ışıklar kapalı bir şekilde lens çıkarmaya çalışırken çıkartamadım. Ve lens aslında parmağıma gelmiş ama karanlık olduğu için ben lens çıkardığımı fark etmeyip lensi burada göremeyince ışığı açtığımda lensin retinamın arkasına kaçtığını düşünüp ağlamaya başladım. Ama o esnada lens parmağımda. Yani uykulu bir vaziyette onu fark etmediğim için bir panik atak geçirdim arkadaşlar ve hoş değildi.
Şurada bir bak bakayım. Kamerayı böyle koydum ama. Böyle koydum kamerayı.
Tamam.
Ama sen gözükecek misin kamerada?
Gözük. Ağzını sıçarım sesi.
Ne oldu?
Suyumu değiştiriyorum. Köpük çıkıyor deli gibi.
Köpük mü çıkıyor?
Anne sonra evi yıkadım bugün.
Kayıt koleksiyon mu yapıyorsun sen?
Yok şeyler, Cerenler verdi. Şimdi evi dökeceğim şimdi.
Sudeciğim bana enginar yaptı.
Evi yıkayacağım.
Ne?
Evi yıkayacağım.
Evi yıkayacak mısın? Sirke suyla mı?
Hayır su döküyorum, siliyorum.
Hasta ruhlu. Bir dakika. Göster şimdi nasıl yaptın. Şöyle bir bile almış arkadaşlar. Müthiş diyor. Ben çok beğendim bu arada.
Hayır bu çok köpüklü. Köpük hali dibine doldu.
Eve su dökeceksin. İnşallah yanlış bir şey yapmıyorsun ve linç yemeyiz.
Onlara ne ya, Allah Allah.
Allah Allah.
Daha güzel oluyor. Hemen kurularsan parke şişmez. Bak köpük hep. Yapış yapış hamurlar.
Piko'ya bak. Piko. Kulak hemen nasıl kalkıyor? Piko.
Sonra...
De enginarının tadımını yapıyorum.
Ya biraz bekle ısın.
Minik tadına bakacağım. Biraz dibi tutmuş, Sude sinirlendi ama ben dibi tutmuş yemek severim. Bunu sen iyi hisset diye falan söylemiyorum.
Söyleme sakın.
Niye? Ben dibi tutmuş yemek seviyorum.
Sevmiyorum ya. Tencerenin yüzünden işte.
Bu da mükemmel gözüküyor dibini yanmış hali. Çok güzel olmuş. Yani. Sude. Leziz.
Baldan tatlı.
Düz mü şu an?
Işıklardan sol. Sol sağ aşağı doğru. Herkese merhaba. Biz konsere gidiyoruz ancak bilet kurallarını okuduktan sonra şunu fark ettik. Kamera sokulamıyormuş.
Niye kadar yakından çekiyorsun kendini?
Güzelim çünkü.
Hep güzelsin, uzaktan çek işte, daha çok görürsün.
Böyle mi?
Evet.
Mecburen sizi götüremeyeceğiz. Çok özür dileyerek söylüyoruz.
Kameramız, telefonumuz var salak, ne olacak?
Ha yok hayır. Aynı şey değil bence.
Bence de değil ama çaktırma.
Neyse Berra'yı almaya gidiyoruz. Sonra arabaya bırakacağız. Oradan metrobüse bineceğiz. Metrobüsten Zincirlikuyu'ya gideceğiz. İnşallah yanlış biri arıyor. Efendim anne. Şu an fotoğrafla konuşuyorum. Aman fotoğrafla <laughs> kameraya konuşuyorum.
Kameraya. Vlog'a konuşuyoruz.
Arayayım mı birazdan?
Böyle sol aşağı indim Sude.
Evet sol aşağı. Kameraya konuşuyorum. Başan vlog kamerasına konuşuyorum. Hadi öpüyorum hemen. <laughs> Annem heyecanlandı. Tamam tamam. <laughs> Soldan.
Sağ dedin.
Soldan. Sen aşağı indin ya dönüp.
Tamam sol dedin sonra sağ.
Bir dur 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 dur. Şurası lan. Başak sol görmüyor.
Geçtik.
Salak. Sol diyorum hala.
Tamam geçtik. Gelme beni. Uy atarım şuradan. Deme deme, tamam tamam dur.
Gerçek bir İstanbul şoförü.
Ne yapayım dedim ki buradan soldan sağda dedim hayır.
Kız sol diyorum 100 metre.
Burası <laughs> ama yüz yakın demedin ki. Ben arıyorum bak şimdi. Ne oldu?
Çıkmadınız mı?
Hayır.
Neredesiniz siz hala abla?
Berra evi topluyoruz, çıkacağız birazdan.
Ablacığım keşke bana o zaman söyleseydiniz yani.
Salak yoldayız. Şaka yapıyorum.
Yolda izle gerizekalı abla yolu kaçırdı. Şu an o...
Gördüm orada sizin olduğunuzu. O yüzden aramıştım.
Yakın mı, görebiliyor musun bizi buradan?
Tabii canım orası sol taraf salak.
Buradan U atar mıyım sence?
Atarsın.
Bay bay.
Bence de atarım.
Sağ böyle sağ kır sol yap hemen. Sağ kır sol yap. Sağ kır sol yap. Hah. Hop.
<gasps> Var ya. Yani.
Tamam işte attın.
Tamam attım da yani gerildim, çok saçma. Suda şurası değil mi?
Başak devam et. Köprü geçince sağ hemen. Köprü geç sağ.
Yarım saatten beri.
İspark kapalı olur mu lan?
Tipine bak. Ben şimdi buradan nasıl geri çıkacağım?
Sıçtık ne yapacağız?
Suda önemli olan şey o.
Salak geri geri yapacaksın. Çıkacak çok basit.
Şu an ablam çok gergin.
Tamam.
O L park. Ben oraya L park yapabilir miyim sence?
Ne böyle park? Salak dümdüz gireceksin.
Ablam her zaman gibi stres yaşıyor. Ben anlayamadım bunun stresini.
Sarılıp uyuyalım gün batımında. Belki üstümüzden bir kuş geçer. Beklemiş ama çalmamış, beklemiş ama. Oraya git ama yine gel, döneceksin diye söz ver. Dinle uzaktan çalan şarkı Hicaz'da, yaktık seninle biz. Görüyorsun bir şeyler. Gel, haydi geçelim hepsini Al da gel.
O seni unutmuş, sen unutamamışsan, kalbimin kuşu uçmuş. Haydi gel.
Almamışsan, o seni unutmuş, sen unutamamışsan, kalbimin kuşu uçmuş, sen tutamamışsan. Haydi gel, haydi geçelim, derdini al da gel, haydi geçelim, derdini al da gel, haydi geçelim. Evrende bir toz.
Bilmediğim bir şarkı. Çoktan alıştım yokluğuna, inan ki umrumda değil. İyi ki bitti, omuzlarımda koca bir yük gitti. Kimi lahmacundan utanır, kimi her önüne gelene gıcık. Ya uzak herkes birbirine, ya ilişkiler vıcık vıcık. Kimi entellere düşman, kiminden cehaleti prim. Ölümlü dünya, ölümlü insan, alim olsan, azalim olsan.
Sakin ol. Ölümlü dünya, ölümlü insan, alim olsan, azalim olsan.
The way that I can, I give you all my love and then every way that I can, I'll cry, I'll die, make you mine again. Yanarım, yanarım, gün geçer yanarım. Ah gecelerin hesabını kimlere sorarım? Gün dediğin nereden bilir ki halimi? Ben giderim, İstanbul senin olsun. Ben giderim, İstanbul senin olsun. Alırım başımı, başım bir deli değil. Silerim yaşımı, Gel gir dünyama.